Merhaba. Bu haftanın olumlamaları şöyle. Tüm kazandıklarımı fazlasıyla hak ediyorum. Ben sağlıklı ve mutluyum. İçimdeki ses her an beni doğru şekilde yönlendirir. Ben her zaman her şeyin yolunda olduğunu düşünürüm. Hayatımda en çok istediğim şeyleri yansıtan hedefleri seçerim. Başarının bedelini öderim. Neyi yapmaktan hoşlandığımı biliyor ve onu yapıyorum. Şimdi açıklamalara geçelim. Tüm kazandıklarımı fazlasıyla hak ediyorum. Çalışmalarımın karşılığını alıyorum. Bunlar olumlu cümleler ve olumlama karakteri taşıyor. Kazanmak için hiçbir şey yapmam gerekmez. Çalışmasam da kazanırım. Burada hiçbir şey, hiçbir şey yapmamak vurgulanıyor ve sonra gerekmez diyerek bu devre dışı bırakılmak isteniyor. Karmaşık ve olumsuz bir cümle. Çalışmasam da kazanırım. Çalışmamayı söylüyoruz, ön plana çıkartıyoruz. Buna rağmen kazanırım diyerek konuyu düzeltmeye çalışıyoruz. Burada olumsuz. Yani aslında bilinçaltımıza çelişkili mesajlar gönderiyoruz ve bir olumlama değil, olumsuzlama halinde geri dönüyor. Ben sağlıklı ve mutluyum. Hem sağlıklı hem de mutlu biriyim. Eşdeğer iki olumlama. Ama hasta ve mutsuz değilim ya da ne hastayım ne de mutsuzum dersek olumlama cümleleri kurmuş olmuyoruz. Bunlar olumsuzlamadır çünkü hastalığı ve mutsuzluğu dile getiriyoruz. İçimdeki ses her an beni doğru şekilde yönlendirir. Sezgilerim bana doğru yolu gösterir. Yine iki olumlama. Ama içimdeki ses beni asla hatalı şekilde yönlendirmez. Hatayı ön plana çıkartıyor ve yönlendirmez diyerek düzeltmeye çalışıyoruz. Sezgilerim beni asla yanlış yola götürmez. Yanlış yola götürmekten bahsediyoruz. Asla diyerek de bunu düzeltmeye çalışıyoruz. Her ikisi bu kırmızı renkteki cümleler olumlama değil, olumsuzlamadır. Ben her zaman her şeyin yolunda olduğunu düşünürüm. Benim için her şey her zaman yolundadır. İki Düzgün oluşturulmuş olumlama. Birincisi biraz edilgen düşünme halinden bahsediyor. Benim için her şey her zaman yolundadırsa daha etkin bir olumlama cümlesi. Hatalı bir yolda olabileceğim aklımın ucundan bile geçmez. Hata, hatalı bir yol ön plana çıkartıyoruz. Ondan sonra da bunu aklımın ucundan bile geçmez diyerek geriye dönüştürmeye çalışıyoruz. Benim için yolunda gitmeyen hiçbir şey olmaz. Yine olumsuzluk içeren bir cümle. Mantıksal anlamı doğru olabilir ama bilinçaltı için bu yanlış bir cümledir. Hayatımda en çok istediğim şeyleri yansıtan hedefleri seçerim. Daima en çok istediğim şeyleri hedeflerim. İki güzel olumlama ama istemediğim şeyler hedeflerimin arasına girmez. İki olumsuzu birleştirip, birleştirerek bir olumlu cümle oluşturmaya çalışıyoruz. Çok yanlış. İstemediğim şeyler hedefimin dışındadır. Yine iki olumsuz, bir olum olumlu etmiyor. Başarının bedelini öderim. Başarmak için çalışırım. Başarının bedelini ödemek aslında her başarının arkasında bir çalışma yaptığını vurgulayan bir cümle. İkincisinde zaten başarmak için çalıştığımda bunu çok daha açık bir şekilde vurguluyoruz. Ama başarmak için gereksiz şeylerle uğraşmam, başarı bana kendiliğinden gelir. Birincisinde e, olumsuz ifadeler kullanıyoruz ve bunu düzeltmeye çalışıyoruz. İkincisinde başarı bana kendiliğinden gelir. Cümle düzgün kurulmuş durumda ama mantık olarak yanlış. Çünkü başarı, hiçbir başarı kendiliğinden gelmez. Daima arkasında yapılan çalışmalar yer alır. Onu besleyen, başarıyı besleyen o yapılan çalışmalardır. Neyi yapmaktan hoşlandığımı biliyor ve onu yapıyorum. Kendimi tanıyor ve ona göre davranıyorum. Yine iki olumlama. Birincisi daha açık, o yüzden daha etkili. Neyi yapmaktan hoşlandığımı kendimi tanıyor ve ona göre davranıyorum. Biraz muğlak ama yine bir olumlama olarak kabul edebiliriz. Ama hoşlanmadığım şeyler yapmam veya bana uygun olmayan davranışlara girmem. Bunlar olumlama değil, olumsuzlama.
Evet, bu haftalık olumlamalar ve açıklamalarımız bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Evde kalın.